2024'ün birinci gününden herkese merhaba. Biz de yeni yıla böyle güzel bir soruyla merhaba diyelim dedik arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tabii ki bu vesileyle öncelikle kanalımıza bizden desteğini esirgemeyen, like'larıyla, yorumlarıyla sürekli bizi mutlu eden izleyicilerimize, daha sonra da tüm izleyicilerimize teşekkür etmek istiyorum. Şu ana kadar verdikleri destekten dolayı. Ve herkesin yeni yılını kutluyorum. Umarım 2024 daha mutlu, daha huzurlu bir yıl olarak karşımıza çıkar. Evet, gelelim sorumuza. Sorumuzda bir yarı çemberimiz var. Yarı çemberin içerisine gördüğünüz gibi ikizkenar üçgenler, benzer ikizkenar üçgenler yerleştirilmiş. Buna göre alfa ölçüsü nedir diyoruz. Alfa açısının ölçüsü nedir diyoruz. Taban açılardan herhangi bir tanesinin ölçüsü yani. Gelelim çözümümüze. Çözüm için öncelikle şuradaki noktaları bir daha isimlendirelim. A, B, C, D, E diye. Ve gördüğünüz gibi şekil simetriktir arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki yayın ölçüsüyle buradaki yayın ölçüsü aynı olacaktır. Bunları x diyorum. Buradaki yaylar da aynı şekilde simetriktir arkadaşlar. Yani bu yayların ölçüleri de aynıdır. Y ve Y'dir. Dolayısıyla gördüğünüz gibi x artı y veya 2x artı 2y yarı çemberi ifade ediyor. Yani x artı y de çeyrek çemberi ifade eder. Dolayısıyla bunun ölçüsünü 90 olarak alabiliriz. X artı y 90 derece. Şimdi ikinci olarak arkadaşlar şöyle şuradaki alfaya odaklanalım. Alfanın gördüğü yay bakın gördüğünüz gibi şurası. Şurası yani topladığımızda burası x artı bir de 2y gelecek. O halde alfa eşittir x artı 2y bölü 2 olur. Çünkü alfa burada çevre açıdır arkadaşlar. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Buradan bu bağıntıyı elde ediyoruz. Peki şimdi ne yapacağız? Bunun için arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Ressam Bob gibi aslında bu az önce şekilde gördüğünüz gibi batan bir güneş var ağaçların arkasında. Şimdi bir de buna bir göl manzarası çizelim. Şöyle bunun simetriğini alalım. Şimdi bu durumda bakın arkadaşlar şunların doğrusal olduğunu görüyoruz. Şöyle bunu rahatlıkla görebiliriz. Şimdi şuradaki açının ölçüsünü x ve y cinsinden bulmaya çalışırsak arkadaşlar bu çevre açı yine aynı şekilde arkadaşlar neyi görüyor? CE yayını görüyor. CE yayının ölçüsü ise 2y'dir. Bu açının ölçüsü ise bunun yarısı olacağına göre dolayısıyla burası da y'dir arkadaşlar. Şeklimiz simetrik olduğuna göre demek ki buradaki açı da ne olacaktır? Y olacaktır. Dolayısıyla şu görmüş olduğunuz üçgende iç açıların toplamı ne olacaktır? 180 olduğundan dolayı yani 2 alfa artı y eşittir 180 olur arkadaşlar. 2 alfayı buradan elde ederiz. Bakın arkadaşlar, şöyle içler dışlar çarpımı yaparsanız 2 alfanın x artı 2y'ye eşit olduğunu görürüz arkadaşlar. X artı 2y artı y eşittir 180 elde ederiz. Buradan da x artı 3y eşittir 180 derece olur. X artı y de 90 dereceydi. Bunu da altına yazalım. 90 derece. Bir ne elde ettik arkadaşlar? Bir sistem elde ettik. Eğer birinci denklemden ve ikinci denklemi çıkartırsam buradan 2y'nin 180 eksi 90 90'a eşit olduğunu, y'nin de 45 derece olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Demek ki şuradaki açı 45 derece. Diğeri geriye 2 alfa kaldı. Demek ki arkadaşlar 2 alfa neye eşit olacaktır? 180 eksi 45'ten 135 derece olur. Buradan da alfanın 135 bölü 2 derece olduğunu rahatlıkla görmüş oluruz arkadaşlar. Evet, çözümümüz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi tabii iki tane sorum olacak size. Peki arkadaşlar, burada 3 tane üçgen değil de 4 tane üçgen olsaydı alfa açısının ölçüsü kaç olurdu? Bunun çözümünü arkadaşlar İngilizce olarak yorumlara yazacağım. İngilizce bir kaynaktan aldım bunu. Orada göreceksiniz iki farklı çözüm var. Umarım oradan seyredersiniz. Faydalı olur diye düşünüyorum. Peki 5 tane olsaydı kaç olurdu alfa? Onu da yorumlara yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Peki diyelim şimdilik bu kadar diyelim. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.